Acele düğün dernek ettiler. Attan aygır, koyundan koç, deveden erkek deve kestiler. Koyundan koç kestiler. Taze gelini heder ettiler. Bak, bu çiçekleri Batur ağabeyimle derdik. Düğünde gelinimizin başına takacağım. Yakıştı mı baba?
Bir meleğe ne yakışmaz ki kızım.
Gelin olduğum vakit her yanı böyle bahar çiçekleriyle donatacağım.
Donatacağız kızım.
Beyim, ne olacak bu kızın halı? Namlı bir umacımı bulsak, hünerli bir şifacı mı? Ne etsek bir çare lazım.
Gündüz de iyi bir tabip bulalım der. Söğüt'te her yerde tellal bağırtır. İnşallah iyi bir tabibe denk geliriz hatun.
İnşallah beyim. İnşallah.
Beyim günlerdir lokma girmez boğazından. Ben aş getireyim.
Aş yiyecek hal mi vardır hatun? Kızımın halı ortada. Bahadır desen kendi obasında, göz hapsinde. Hazal Hatun çıkıp gelse, oğlumun bu halı nedir dese, ne derim ben?
Şimdi sana en çok ihtiyaç duyulan günlerdeyiz. Ben gene de getireyim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.